Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de bu böyle bir modelimizle geldim. Yaprak modeline benziyor. Yaprak modelidir eminim. Şimdi bu modelimiz bütün örgülerimiz olabilecek bir model. Bebek örgüleri, bebek battaniyesi, hırka, yelek. Ne aklınıza gelirse arkadaşlar hepsi olabilir. Şapka da olur. Altına haroşa yaptım 3 sıra. Ve altı da volenli duruyor böyle. Bu modelimiz 12 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 12 ve katları sizin ihtiyacınız olan ilmekleri başlayalım. Artı 3, 12 ve katları 6, 3 artı 3 olacak. Bu modeli yapacaksanız ters tarafı da bu şekilde. Bakın modelimizi şimdi iki tane böyle modelimizi başlayacağım ben. 12 ve katlar olacak. 12, 24, 3 tane de olacağı için 27 ilmek başlayacağım. Hep birlikte yapmaya başlayalım. Örgümüzü başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım. Zil sesini açalım. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Şimdi 27 tane ilmek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 oldu şimdi. Şimdi haroşa yapalım. Her taraftan düz ördüğümüz zaman arkadaşlar haroşa oluyor. Bu şekilde örelim. İlk sıramızı bu şekilde örelim arkadaşlar. Birinci sıramızı düz ördük. Haroşa olacağı için ikinci sıramızı da düz örelim. Haroşa. Yani düz örgü. O zaman böyle haroşamız oluyor. Bu modelimiz oluşuyor.
Bu şekilde örüp gelelim arkadaşlar. 3 sıra haroşa bu şekilde yapıp geleyim. Ördüm arkadaşlar. 2 sıra, bir sırada alttaki yerimiz oluyor haroşa. 3 sıra oluyor toplamda. Şimdi modelimizi bırakmaya başlayalım. Kenar ilmeğimizi ördüm. Bir tane düz örelim. Bir tane düz ördüm. Bir tane ilmek artıralım. 4 tane düz örelim. 1, 2, 3 ve 4. Bakalım. Bir tane kenar ilmeğimiz, bir tane düz ördük, bir tane ilmek arttırdık. 1, 2, 3, 4 tane düz örgü ördüm. Şimdi bu ilmeğimizi böyle yön değiştirtelim. Değiştirdim. Ve bu üçüncüyü de birlikte keselim arkadaşlar. Bakın. 2, 1, 2, 3. Üçünü birlikte keselim. Bu şekilde. Üçünü birlikte kestik. Bakın. 3 tane ilmeğimiz vardı. Kestik. Şimdi 4 tane 1, 2 düz örgü örelim. 3 ve 4. İlmek arttıralım. Bir tane düz örelim. Gene yanında bu ilmeğimizin sağında ve solunda ilmek arttıralım. 4 tane düz örgü örelim. 2, 3 ve 4. Şimdi tekrar bu ilmeğimize yön değiştirtelim. Çok kolay bir modelimiz arkadaşlar. Tıkır tıkır gidiyor. Böyle üçünü birlikte 1, 2, 3. Bunu da birlikte keselim. Kestim üçünü birlikte. 4 tane ilmeğimizi düz örelim. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane ilmek atalım. Bir tane düz örgü örelim. Arttırdık. Bir tane düz örelim. Ve kenar ilmeğimiz. Ters tarafı da arkadaşlar hepsi ters. Ters örgü örüyoruz. Bütün modelimizin her tarafında. Bu şekilde örelim gelelim. Ters tarafını ördüm. Modelimizin 2 3. sırasındayız. İkinci sırası ters de zaten. Şimdi kenar ilmeğimizi ördüm. Bir tane düz ördüm. Bu arttırdığımızı da örelim. 2 düz. Bir tane daha arttıralım. Burada 1, 2 ve 3. 3 ilmeğimizi düz örelim. 3 ilmek. Artık burada Gene yön değiştirtelim bu şekilde. Üçünü birlikte örelim. Üçünü birlikte örelim. Bu kenarımızda da 3 ilmeğimiz kaldı. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir tane ilmek arttırdım. 1, 2, 3 tane ördüm ortada. Bir tane ilmek arttırdım. Gene 1, 2, 3. Gene ilmeklerimize yön değiştirtelim. Üçünü birlikte örelim. 1, 2, 3. Bir tane ilmek atalım. 1, 2 tane düz örelim. Bakalım arkadaşlar, modelimiz oluşmaya başladı. Ters tarafı da ters. Hepsi ters örüp gelelim. Ördüm ters tarafını, düz tarafına geldi sıra. Bir kenar ilmeğimizi ördüm. 1, 2, 3. Bu arttırdığımız yerde tekrar bir daha mil baş alalım, arttıralım. 1, 2 ilmeğimizi düz örelim. Dördüncü ve beşinciye yer değiştirelim ve altıncı ile birlikte 3 tane örelim. 1, 2. Şimdi bir tane daha ilmek atalım. Burada arttırdığımız yere kadar düz örgü örelim. Sonra tekrar ilmek arttıralım. 1, 2 tane düz örelim. 2 ile 1'e yer değiştirtip 1, 2 ve 3'ü birlikte örelim. 2 taneyi örelim tekrar. Bir tane ilmek arttıralım. 1, 2 ve 3. 6. sıramızda arkadaşlar tekrar ters örgü örüp gelelim böyle. 7. sıramızda arkadaşlar bakın modelimiz oluşmaya başladı. Gene arttırdığımız yerde bu taraf arttırma yerimiz çoğalıyor. Bakın arttırdığımız yerde tekrar mil baş alalım. Bir tane ilmek örelim, bir tane. 1 ve 2'ye yer değiştirtelim. Üçüncüyü de aralarına alalım.
Hep birlikte keselim. Şimdi bir tane örelim. Bir tane mil başı. Şimdi burayı bu gözeneğimize kadar örelim. Düz örgü. Hep düz örgü zaten. Düz tarafta düz örgü, ters tarafta ters örgü. Bir tane mil başı aldık. Bir tane düz ördüm. 1 ile 2'ye yer değiştirtelim. Üçüncüyle birlikte 1, 2 ve 3'ü birlikte keselim. Bir tane örelim, bir tane ilmek atalım ve diğer kalanların hepsini örelim düz örgü. Şimdi tekrar ters örgü örüp gelelim. Ördüm arkadaşlar, bakın. Şimdi 8. sıramızı ters yaptık. 9. sıramıza geldik. Burayı hepsini gözeneğimize kadar düz örgü örelim ve burada arttıralım bir tane. Hiç düz örgü örmeden 1 ve 2'ye yer değiştirtip sürekli bu işlemi yapıyoruz. Bu şekilde bir tane daha ilmek arttıralım. Gene gözeneğimizin oraya kadar düz örgümüzü örelim. Karışık bir model gibi görünüyor ama değil arkadaşlar. Bir tane ilmek atalım. Yer değiştirtelim. 1, 2 ve 3'ü birlikte örelim. Bir tane daha ilmek atalım. Ve hepsini düz örgü örelim. 9. sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Bu modelimiz bitti sayılır. Bitti. Şimdi tekrar buradaki bu modelimize geldik. Buradaki modelimize geldik. Burası bitti. Bir modeli biterken diğer modelin yarısı oluşuyor arkadaşlar. Şimdi ters örgümüzü örüp gelelim. Şimdi tersimizi ördüm. Şimdi tekrar birinci sıramıza başlayalım modelimizin. Şimdi arkadaşlar burada bu ilk iki ilmeğimize yer değiştiriyoruz. Çünkü bu kenarda yarım model olduğu için 3 tane değil 2 ilmeği yer değiştirip ikisini birlikte kesiyoruz. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. Şimdi burada gene bir tane arttırıyoruz. 4. Burada yaptığımız işlemin aynısı. Arttırıyoruz. Bir tane ilmek ördük. Bir tane daha arttıralım. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. Şimdi burada tam bu ortada aynı işlemi yapıyoruz.
Bu şekilde ikisine yer değiştirtip yaprağımızın damarını üçünü birlikte örüyoruz. 4 tane ilmeğimizi düz örelim. 2, 3 ve 4. Bir tane ilmek arttıralım. Bir tane düz örelim. Bir tane ilmek arttıralım. 1, 2, 3 ve 4. Burada da bu ilmeğimize yer değiştirtelim. İkisini birlikte keselim. Şimdi diğer modelimize başlamış bulunuyoruz. Şimdi ters tarafını da ters örüp gelelim. Bakın ne oldu arkadaşlar. Şimdi gene aynı işlemleri yapıyoruz. Sadece yer değişti. Şimdi burada ikisini birlikte keselim ilk başta. Yarım modelimiz olduğu için yön değiştirtip böyle. Şimdi burada 1, 2, 3 tane örelim. Şimdi bir tane ilmek atalım. Yaprağımız burada büyüyor artık. Ördük. Bu gözeneğin solunda ilmek atalım. 1, 2 ve 3 ilmeğimizi ördük. Tekrar gene yaprağımızın damarını iki ilmeği yer değiştirip üçünü birlikte alalım. Örelim. 1, 2 ve 3. Şimdi burada da ilmek atalım. 2, 3, bir tane daha ilmek atalım. 1, 2, 3 ördüm. Yer değiştirtelim iki ilmeğimizi ve ikisini birlikte örelim. Ters tarafında ters örüp gelelim. Ördüm arkadaşlar. Bakın. Şimdi tekrar diğer sıramıza geçtik. Gene burada ikisini birlikte örelim. 1, 2. 2 ilmeğimiz kaldı. Bir tane ilmil başı. 2, 3, 4, 5 olmuş o. Bu aradaki yaprağımızın yeri 1, 1, 2 tane mil başı, 2 tane düz ördüm. Şimdi burada yaprağımızın damarını yön değiştirtelim.
1, 2. Bir tane mil başı. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane mil başı. 1 ve 2. Çok kolay bir modelimiz arkadaşlar. İkisine yer değiştirdik. Ve tersine örüp gelelim tersine. Bu sıramızı da yaptık arkadaşlar. Şimdi bakın ikinci modelimiz de neredeyse bitmek üzere. Burada tekrar iki ilmeğimizi birlikte kesiyoruz. Yön değiştirtip kenarda bir tane kalmış. Şimdi bir tane mil başı alıp diğer gözeneğimize kadar örüyoruz. Bir tane mil başı, bir tane de ilmek aldım. Üçünü, ikisini birlikte yer değiştirtip üçünü birlikte kesiyorum. 3. Bir tane ördüm düz, bir tane mil başı, diğer gözeneğimize doğru kadar düz örgü örüyoruz arkadaşlar. Bir tane mil başı, bir tane düz örgü ve ikisini yer değiştirtelim. Birlikte keselim. Şimdi ters örgümüzü de ters örüp gelelim. Tersimizi de ördük mü arkadaşlarım? Şimdi tekrar burada ilmeklerimize yer değiştirtelim. İkisini birlikte keselim. Burada bir tane ilmek atalım. Yeri belli zaten, bakın. Bu şekilde. Şimdi diğer gözeneğimize kadar düz örgü örelim. Bir tane mil başı. Şimdi hiç düz örgü örmeden bu ilmeklerimize yer değiştirtelim. Bir tane daha mil başı. Tekrar diğer gözeneğimize kadar, buraya kadar düz örgü örelim.
Bir tane kenar mil başı ilmek atalım yani. İkisini birlikte keselim ve kenar ilmeğimiz, ters tarafı da ters örgü örüp gelelim. Şimdi bu modelimiz de tamamen tamamlanmış oldu. Diğer modelimizin yarısı yapıldı. Şimdi tekrar ilk başta başladığımız gibi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sıramızı da yapalım. Bir tane kenar ilmeğimiz, bir tane düz örmüştük, bir tane de mil başı. Şimdi 4 tane 2, 3 ve 4. 4 tane düz örüyoruz ve bunlara yer değiştirtiyoruz. 1 ve 2'yi yer değiştirtelim. Üçüncüyle birlikte örelim. Tekrar başladığımız noktaya geldi. Üçünü birlikte ördük. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ördük. Tekrar bir tane ilmek attım. Bir tane düz ördüm. Bir tane ilmek attım. Bir tane düz ördüm. 2, 3 ve 4. Şimdi ikisine yer değiştirtelim ve üçünü birlikte örelim. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane ilmek atalım. Bir tane düz örelim ve kenar ilmeğimiz. Bu modelimiz de bu kadar arkadaşlar. Bakın oluştu. Tekrar bunu buradan yaptığımız modeli tekrarlıyoruz artık. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.